Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, iki bin yirmi üç artık e, yeni fiyatlarla şekilleniyor. Yani her şeye e, zam geldi. E, ehliyet fiyatları da e, belli oldu e, arkadaşlar. Yani zamlandı, e, öyle söyleyelim. M, A bir, A iki, A B engelli, B bir, F sınıfı sürücü kursu fiyatları şöyle e, arkadaşlar. Hemen size e, bunları tek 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 anlatalım. Evet, e, biliyorsunuz Ö T V indiriminden e, faydalanmak için engelli araç almak isteyenler de ortopedik engellilerimiz de e, Ö T V indiriminden e, öyle bir hakkı var, faydalanıyor. Lakin engelli ehliyet de e, almaları gerekiyor o arabayı kullanabilmeleri için. iki bin yirmi üç ehliyet fiyatları M sınıfı sürücü kursu fiyatları beş bin yetmiş dört. A bir sınıfı sürücü kursu fiyatları beş bin yetmiş dört. Evet, devam edelim. A iki sınıfı sürücü kursu fiyatları beş bin dokuz yüz. A sınıfı sürücü kursu fiyatı yedi bin kırk sekiz. B sınıfı otomobiller için e, evet B sınıfı otomobiller için iki bin dokuz yüz lira e, ve detayları var e, arkadaşlar bunların. Engelli sürücü e, fiyatı ise altı bin altı yüz doksan iki lira. Evet, e, bir engelli birey e, ehliyet almak istediğinde altı bin altı yüz doksan iki lira e, bir bedel ödüyor arkadaşlar. Teorik e, ders saati ücreti elli lira, ders ücreti bin yedi yüz lira. Direksiyon ders saat ücreti üç yüz on iki lira, ders ücreti dört bin dokuz yüz doksan iki lira. Evet, e, yani gerçekten e, az fiyatlar değil e, arkadaşlar. Yani e, baya baya yani fiyatlar e, çok pahalılaşmış. Yani öyle e, söyleyelim. İşte B sınıfı e, ehliyetler yedi bin kırk sekiz, F sınıfı beş bin sekiz yüz seksen altı. Yani genel itibariyle beş buçuktan aşağıya e, ehliyet yok e, arkadaşlar. Bir de yani ehliyet sınavları da ehliyet almak da çok e, zorlaştı. Kolay değil. E, lakin daha da zorlaşmadan, daha da zorlaşmadan e, acizane ehliyet alabiliyorsanız ehliyetlerinizi alın. Çünkü ehliyetler de bir diploma kadar değerli e, arkadaşlar. Yani yarın bir gün bir yere alım olur, ehliyet şartı isterler. Sizler de bundan faydalanırsınız. Yani bilhassa ortopedik engellilerimize e, bunları e, söylüyorum. Evet, yeni bir yayında görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.